Merhaba. Bağdat Caddesi'nin Dünü ve Bugünü serisinde bugün gece hayatıyla ilgili birkaç anımı anlatmak istiyorum. Gece hayatı benim için Sergen'le başladı ve Sergen benim merkez üssüm gibiydi. Yani aşağı yukarı her gece Sergen'e gidiyorduk. İlk zamanlar orada piyanist Can Okan vardı. Can Okan'ı hakikaten çok seviyordum. İnsan olarak çok değerliydi. Çok büyük bir sanatçıydı. Can Okan da beni çok severdi. Hatta benim adıma bir şarkı bestelemişti. Her gece gittiğimizde 2-3 defa onu dinliyorduk. Şarkı şöyle. Cem sevdi de ne oldu? Olanlar Cem'e oldu. Bir daha sevmek mi? Tövbeler olsun tövbeler diye giden bir şarkı. Bir müddet sonra Can Okan oradan Sergen'den ayrıldı. Fakat Can nereye giderse 2-3 defa onun arkasından Yeşilyurt'a ve diğer gittiği yerlere gittim. Çok sevdiğim bir insandı. Ondan sonra Can'dan sonra bir müddet Özdemir Erdoğan geldi Sergen'e. Kelimenin tam anlamıyla dev bir sanatçı. Yani onunla onu dinlemek hakikaten çok büyük ayrıcalıktı. Büyük bir sanatçı. Özdemir Erdoğan'dan bir müddet sonra İlham Gencer geldi Sergen'e. İlham Gencer hakikaten olağanüstü bir ses, büyük bir sanatçı. Bana kalırsa yeri doldurulamaz bir sanatçı. 90'lı yıllarda, 90'lı yaşlarda şu anda zannediyorum Pera Palas'ta devam ediyor. Büyük bir sanatçı. İlham abi geldiği zaman kızı Ayşe Gencer de İlham abiyle birlikte gelmişti. Oğlu Bora Gencer zannediyorum ilk defa orada sahneye çıktı. Yani hakikaten hepsi çok değerli sanatçılar. Oradaki en unutamadığım gecelerden bir tanesi Ayten Alpman gelmişti gece İlham abi dinlemeye, Ayşe'yi, Bora'yı. Bizim 10 kişilik falan bir masamız vardı. Ayten Alpman geldi masanın başına, mikrofonsuz Memleketim şarkısını söyledi.
İnanılmaz. Yani hepimiz donduk kaldık. Kendimize gelemedik. Yani bu kadar muhteşem bir ses, bu kadar içten söylemek, gerçekten büyük sanatçılar. Bostancı'da Gala Gece Kulübü vardı. O zamanlar benim yakın arkadaşım Engin Ulcay vardı. Engin Ulcay'ın özelliği şu, babası o zamanın bütün sanatçıların şeyiydi, avukatıydı. Rahmetli Galip Ulcay. Bütün sanatçıların avukatıydı. Zeki Müren'in, Ajda'nın, hepsinin avukatıydı ve çok sevilen bir avukattı. Oğlu da benim iyi arkadaşımdı, Engin. Engin bana dedi ki bu gece dedi galaya gidiyoruz. İbrahim Tatlıses diye birisi var. Onu dinleyeceğiz. Dedim kim İbrahim Tatlıses? Gel dedi ya, ilk defa sahneye çıkıyormuş. Babam bize 2 kişilik yer ayırttı, gidelim. Yani işte bilmem ilk defa sahneye çıkacak birisi. Gittik galaya. Şimdi ufacık çocuklarız fakat galada en ön masada ve masamızda çiçekler konmuş. Buz kovaları var. Yani çok itibarlı bir masada iki tane çocuk oturuyoruz. İbrahim Tatlıses'i dinleyeceğiz. Hiç bilmiyoruz. Yani ilk defa sahne. Dediler İbrahim Tatlıses geldi. Çıktı sahneye. Üzerinde oba var. Yani elbise falan değil. Oba, bildiğin oba. Ama sesi farklı tabii. Şimdi ilk defa sahneye çıktığı için de o da şaşkın vaziyette. Yani ışıklara bakıyor, insanlara bakıyor, alkışlayanlara bir acayip bakıyor, korkuyor. Yani çok zordur ilk defa sahneye. Hele Urfa'dan gelmiş. Büyük, sonradan tabii yeri doldurulamaz çok büyük bir sanatçı oldu. Karşı tarafta Tarabya'da o zamanın piyanistleri çalıyordu. Ben de özellikle Ümit Besen'i çok seviyordum. Zaten o devirde de en çok o çok popüler olmuştu. Onu dinlemeye gidiyorduk. İşte bir gelin gidiyor ey dostlar. İşte ayağı kırılmış tahta masa. Şimdi Ümit Besen şu anda da devam ediyor. Çok değerli bir sanatçı. Harbiye'de Gala Gece Günay Gece Kulübü vardı. Günay. Gece 2'de başlardı program. Yani o zaman Neco vardı orada. Zaman zaman Leman Sam çıkıyordu. Zannediyorum Huysuz Virjin de orada çıkıyordu.
Bir gece kulübü. Fakat oranın özelliği, en büyük benim aklımda kalan özelliklerinden biri, gece 12'den sonra, 1'den sonra orada pastırmalı kuru fasulye ve mantı çıkardı. Onu yerdik. O bize çok büyük mutluluk veriyordu. İlk defa ben hayatımda pastırmalı kuru fasulyeyi orada yemiştim. Benim çok beğendiğim, çok sevdiğim bir sanatçı Ferdi Özbeğen. Semiramis'te çıkıyordu. Etap'ın rufunda çıkıyordu. Ferdi Özbeğen'in çok büyük özellikleri var. O devirlerde en büyük özelliklerinden biri sabah akşam 10'da başlardı çalmaya, sabah 6'ya kadar çalardı. Yani 8 saat devamlı piyanonun başındaydı. Bu büyük bir olay. Zaten şöhretini de öyle yakaladı. Bir gün Ferdi Özbeğen'de göbek atıyoruz. Bir baktım yanımda Ferdi Özbeğen, o da göbek atıyor. Allah Allah dedim ya, bu nasıl olur, böyle bir şey olabilir mi ya? Yani ben bir kere sahneyi çift görmüştüm. Caddebostan Maksim'de Bülent Ersoy'u dinliyorduk. Resmen çift gördüm yani, o kadar içmişim ki çift gördüm. İki tane var yani. Ama bu başka yani, bu 10 metre ileride piyano duruyor, org duruyor. Ferdi Özbeğen benim yanımda göbek atıyor. Abi dedim ne yapıyorsun? Göbek atıyorum dedi. Kim çalıyor onu dedi. Sen dedi takma kafana, o çalar dedi. Allah Allah. Nasıl şaşırdım. Gittim orgun yanına, bakıyorum kimse çalmıyor yani. Kimse yok orada oturan. Fakat otomatiğe bağlamış işte, onu sonradan anlıyoruz. O çalıyor kendi kendine. Biz Ferdi ile göbek atıyoruz falan. Ama org da çalıyor. O zaman çok şaşırmıştım. Zeki Müren'i tabii o devirlerde Zeki Müren bizim için çok değerliydi. Hala çok değerlidir. Bir gece onun her gece gittiği bir kulüp vardı. Beyoğlu'nun arka taraflarında bir yerde Valentino diye bir kulüp vardı. O her gece oraya gidiyordu. Ben de hiç gitmedim. Bir gece gitmek istedim. Yani onu orada görmek istedim. Girdik içeri Valentino. Çok büyük bir bar. Yani zaten masalar falan çok az vardı. Ana şey büyük bir bar. Barın en başında boşluk var. Yani 1,5 metre falan sağdan bomboş. Ama diğer kısımlar tıklım tıklım dolu. Yani insanlar üst üste. Ben hayatımda bu kadar dolu bir bar görmemiştim. Girdim. Şak dedim, gittim o boş yere oturdum. Nasıl sevindim yani, burada dedim böyle boş yerini güzel buldum falan diye oturdum. Oturdum. Şimdi herkes bana bakıyor. Gülenler var, işaret edenler var, kalk diyenler var, bilmem ne, ben anlamıyorum hiçbir şey. Bir müddet sonra barmen geldi. Dedi siz yeni geldiniz. Ben dedim ilk defa geldim, çok güzel bir yer dedim. Ama dedi oradan kalkın dedi. Niye dedim oradan kalkıyorum? Dedi burası bizim paşamızın yeri. Paşa kim? Zeki Müren'in yeri. Yok ama dedim burada olsun. Olsa da olmasa da biz burayı ona ayırırız. Gelmese de burası boş kalır dedi. Baktım hakikaten kristal bardaklar, kristal gül koymuşlar, çiçek koymuşlar. Yani bir şey gibi süs, çok değişik, çok güzel bir yer. Neyse anladım ki orası yani Zeki Müren'e ayrılmış. Ben kalktım, kalabalığın arasına karıştım ama baktım bir müddet sonra Zeki Müren geldi. Hakikaten yeri doldurulması imkansız bir sanatçı. Oturmasıyla, kalkmasıyla, etrafındaki insanlarla sohbet etmesiyle çok farklı birisi. Ben zaten hayatım boyunca iki tane sanatçıdan çok etkilendim. Birisi Ferdi Özbeğen'dir. Öbürü de Zeki Müren'dir. Ruhları şad olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.